Yeni video fikri geldi aklıma. Kafam kadar crosshair'le oynadım. Nasıl kanka? Onun ne biçim vuruyorum botları lan?
<laughs>
Of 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 of.
Silah alacağım, hadi ver şunu ya. Hayır ver şunu.
Ne lan?
Oğlum mouse'u ver.
Ha abi ne mi diyor?
Oğlum mouse'u ver.
Amına kodum delisi.
Oğlum oyun başlayacak. Bak. Hadi ya. Budum salak. Şimdi var ya bir koyarım şimdi ağzını yüzünü s- maymunu ya. Oğlum bak kalkar harbi s- seni bak.
Ya Allah'ım ya.
Ya Rabbi, ya Resulallah.
Çok şaşırdı.
Merhabalar.
Amına koyayım yüz yirmi. Şu cross'u ben biraz daha şekillendireyim ya.
Ne?
Şu cross'u diyorum biraz daha şekillendireyim. Kalınlığını falan arttırayım.
Ne yapacaksın?
Oo. Oo. Lan ne güzel oldu lan. Üf, üf. Canavar oldum canavar. Ananı s**, silahım yok.
Hayatım, bu surat ne ya? Trafikteydim kızım, trip yapma.
İzle. Yoksa yoksa buradan bir şov mu geliyor? Yoksa buradan neler geliyor? Aha şu pencereden şunu şöyle çevirdim.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Nasıl oluyor peki ha? Nasıl oluyor peki ha?
Nasıl oluyor peki?
Ha? Nasıl oluyor peki? Nasıl oluyor peki? Nasıl oluyor peki? Tamam, ya şu oyunda biz iki maçtan fazla niye atamıyoruz ya böyle? Ben baygınlık geçirecek gibi oluyorum.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Vur vur vur.
İsrail protesto.
A o siko. <laughs> Aa yakalım içine koş. İzle. İzle.
Kaldır kaldır beni kaldır beni kaldır.
Kaldırıyorum.
İzle.
Lan kaldır beni kaldır.
Kaldırıyorum.
Türk sana da bir tane.
Hadi eline sağlık.